Klavyede Selim Aydın. Normalde basta Zeynep Ezmişer. Davulda Cevat Can. Çalgıda gitarda Aybar Aydın.
Evet. Gerçekten çok heyecanlı, coşkulu, bu topluluğu çok güzel eğlendirdi. Pinhani grubuna çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir daha sizleri burada görmek kısmet olur. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Yine Kültür Sanat Festivalimizin anısına sizlere bir plaket sunacağız. Bunu kabul buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Yarın akşam Aynur Doğan konserinde görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşçakalın. Pinhani'ye tek
Başkanım, duygularınızı alabilir miyiz? İki günlük
Bu festivalimizin ikinci günü gayet iyi bir şekilde gidiyor. Görüyorsunuz yani seyirci gayet coşkulu. Demek ki insanlar bunu istiyorlar haklı olarak, onların da hakkı. Sebebi ilimizde altı ay kış var ve kapalı mekanlarda zamanlarını geçiriyorlar. Şimdi ise böyle bir şeye ihtiyaç duyduklarından dolayı biz de belediye olarak böyle bir festivali gündeme getirdiğimiz için bir kez daha ne kadar haklı olduğumuzu ifade etmeye çalışıyorum. Ve burada basınımızın ciddi anlamda ilgisi var. Yine gelen sanatçılarımızın çok ciddi anlamda kendilerine göre bir grupları var. Ve iyi bir şekilde kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Seyirciyi eğlendirmeye çalışıyorlar. Bu anlam içerisinde onlara da teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve sonuç itibariyle Kars halkı, Kars'ta yaşayan insanlar, gençlik bunu hak ediyor. Hak ettikleri için de belediye olarak elimizden gelen her şeyi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Daha iyi, daha güzel şeyleri ileride hep birlikte yerine getirmeye çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
bu kadar yoğun ilgi bekliyor muydunuz başkanım?
Yani biz tabii bu kadar çok yoğun ilginin olacağını o kadar net düşünmüyorduk. Biraz sıkıntı olabilir diyorduk ama demek ki Kars'ta bu kültür var. İnsanlar buna ihtiyaç duyuyor ve bu ihtiyaçlarını da gidermek lazım. Yani o bizde o kanaat oluştu.